Bugün e, motosiklete binemediğimiz günlerin acısını çıkartıyoruz. E, grup olarak geldik. Kütahya'yı da davet ettik. Büyük bir kartopu savaşı ayarladık. Şimdi eğleniyoruz arkadaşlarla birlikte. E, şehrin en büyük simgesi Vazo'nun önünde büyük bir kartopu, kartopu savaşı yapıyoruz şu an. E, burada devam edecek kartopu savaşımız. Canımız sıkılana kadar, yorulana kadar buradayız inşallah.
Kar yağdı. Biz de şehrimizin simge eden vazosunun yanında fotoğraf çektirelim diye geldik.
E, bugün kar yağdı. Bütün arkadaşlarımızla beraber meydana çıktık ve çok sevinçliyiz.